Ne getirdin bunu buraya? Niye engel olmadın?
Kafama silah dayamadığı kaldı. Ne yapayım? Bakma oğlum öyle, manyaksın işte.
Kefenini hazırla lan. Seni abimin tam karşısına gömeceğim.
Alya Albora memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Alya Hanım.
Asaletin fakir ruhunla kıyaslanamaz. Seninle yan yana mı? Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz. Sizin o abartı makyajınız suratınızdan taşmış. Beni görenler diyor.
Abla harbiden taşmış.
Bütün ortaklarım taşmış sinirden öfkeden. Beni yenemezsiniz ta ki ben ölmeden.
Allah'ım bu nasıl bir şuursuzluk? Gerçekten artık saçmalıktan başım dönüyor.
Nasıl bir kafa, nasıl bir mantalite ya? Bu, ben gerçekten bu benim aklım almıyor ya.
Ben yapacağımı bilirim.
Anne, karışmayacaksın.
Ya sen rahatına bak, şöyle bir arkana yaslan. Biz de bir şeyler biliyoruz. Karış.
Buradan havalimanına gideceksin.
Sakın.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Benim böyle bir şey kabul edeceğimi sen nereden çıkarıyorsun? Evlen benimle.
Sen de benim her ağzımdan çıkan cümleyi ciddiye alma canım.
Alya ile evlen.
Aksi işte. Ne yapıyorsun? Öldürecekti kendini deli.
İyi akşamlar.
Hoş geldin Kaya amca.
Hoş bulduk paşa.
Yemek bitmeden sofradan kalkılmaz Cihan.
Yemek bitmeden sofradan kalkılmaz babaanne.
Pardon, pardon bir dakika, kime geldiniz?
Sıkıntı yok Fesle, şey müdürünüz bizim damat olur. Tamam.
Buyurun.
Lan kime laf taşıyorsun lan sen? Güvenlik! Bağırma oğlum, bağırma. Bağırma.
Abi yola iniyor. Görüyorum salak.
Ya Şirin, Ferhat, bir şeyler, onlar daha deliyorlar.
Burada fare çıkıyormuş yenge.
Beyefendi kendinize gelin. Saçmalamayın lütfen.
Sen sus. Çık odaları ilaçla. Yenge kafayı buluyor.
Ne oluyor?
Lan oğlum bizi mahvettiler. Siz neredesiniz? Kundurlar!
Nasıl oldun?
Başım ağrıyor.
O kadar içersen ağrır tabii.
Yok, seni görünce başladı.
Ya Allah aşkına Aliye, başlama gene konu.
Abi biz yengeyi doktor sanıyorduk, sen eminsin? Sabır, sabredeceğiz. Gel buraya.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne? Bırak yüzümü çizdin.
Onun kalbi bir silah, çekti vurdu beni imdat. Hiç vicdanın mı yok? Aşk değil bu bir intihar. Onu sevmeyen bilmez, sanki gözleri zindan. O kız af nedir bilmez, olsun cane sana kurban.
Dondurma çok yemek istiyorum.
Dondurma mı çekti canım paşam?
Evet, lütfen yeni pararım.
Tamam paşam, dondurma alacağım sana. Ama arabada yiyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Kadir, dondurma molası veriyoruz. Kimlerin canı dondurma istiyor bakalım?
Ben.
Ya sen. Nereden çıktın? Paşamın canı çekti.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra.
Ne işi var bu adamın burada?
Özür dilerim Meryem. Beni tehdit etti. Başka bir şansım yoktu.
Para aldın, adam ol. Kabrak.
Mumu bağrına bastığı ip eritir. Kadın çok güzel.
Benimki gerçek, senin anlattıkların kurgu. Ben tutmadım ama bak şarkılarım tuttu.
Aliye Hanım merhaba.
Senelerce çok sandıkları doldu.
Ben Cihan Albora.
Her başarımda sızladı bu kancıkların ruhu.
Nihayet müsait olabildiniz.
Bugün mükemmelim baby. Gülşen gibi seksi.